Herkese merhaba arkadaşlar.
Selam.
Yeni bir konsept oluşturuyoruz. Bu konsepte bir nevi sohbet tadında olacak. Fenomenleri konuk edeceğim buraya. Programın ismini hala daha bulamadım. Videoyu yükleyene kadar bulurum herhalde. <laughs> Bugün yanımda Buğlem Büşra var.
Bence de.
Büşra hoş geldin.
Hoş buldum.
Buğlem TikToker, 50.000 yüksek.
Takipçiye adım adım İnşallah.
İşte o tarz videolar çekiyor.
Evet.
Şey sormak istiyorum ben sana. TikTok'a nasıl başladın?
TikTok'a nasıl başladım? TikTok çok böyle ön planda değilken konuşamadım. <laughs> Çok ön planda değilken böyle bir kendi kendime kullandım. İndirdim telefonuma. Bir ara böyle bir baktım falan. Yani çok da anlamadığım için bıraktım. Yapmak istemedim. Ondan sonra bir süre geçtikten sonra bir baktım herkes TikTok'ta. Ben eksik kalır mıyım? <laughs> Asla. Kaldığım hiçbir konu yok. Dedim ki ben de yapacağım dedim. Sonra yani genelde gündüzleri çok dışarıda falan olduğum için işlerden dolayı yapmıyordum. Öyle sıkılıyordum. Sadece sevdiğim parçaları işte hani kendime özel yapıp kendi sayfamda görüyordum. O şekilde. Şu son 3 aydır korona beni mahvetti. Paramparça oldum yani. Evde artık sıkıntıdan ne yapacağımı şaşırdım.
Ben babama çaydanlık şakası yaptım ya.
<laughs> Ben de yengemlere yaptım.
Vallahi. Yapacak bir şey yok ha.
Ondan sonra baktım olacak gibi değil, ne yapayım ne edeyim. TikTok'a bir vurdum kendimi. Şu son 3 ayda gerçekten 3 ayda 50 bin takipçi yaptım. Takipçim bile yoktu.
Hı hı.
Yani düzenli video atmaya başladım. Sevmeye başladım. Yani önde olan şarkılar falan neyse. Mesela onları yapmaya başladım. Ağır çekimler şu son zamanlarda bayağı koyuyorum.
Bak TikTok'ta takipçi çabuk geliyor. Ben mesela bak hatırlıyorum. Biz bir gün arkadaşlarla oturuyoruz. Şey oldu böyle.
Hı hı.
Dedik TikTok hesabı açalım diyorum. Üçümüz böyle bir şey oldu.
Hı hı.
Ben kendi hesabımı açtım. Saat sabah karşı 4 falandı. İki tane video attım. Benim Öp ya Tokat At videom var ya 2 milyon izlenen.
Evet.
Onu attım. Onun bir kesitini attım. Bir de merdivende aşk videosu var. Çok saçma bir şey böyle. Erkeklerin elini öpüyor.
Evet.
Dayak yemedim çok şükür. Uyudum sonra öğlen uyandım. Öp ya Tokat 50 bin olmuş. Sıfırdan başladım.
Evet.
Ben YouTube'a başladım 8 ay. Hani 8 ay 6 ayda ben 1000 aboneyi o zaman geçtim.
Çok iyi. Bir de ben bir tane videom var Diyarbakır'da surların orada çektiğim, on gözlüğün orada çektiğim bir video var. Hiç beklemediğim bir videoydu. Yani ağır bir çekim yaptım. Bir şarkı koyup hani öyle koyayım dedim.
Hı hı.
Belki tutar, belki tutmaz. Şu an 1 milyonda video.
Hı hı.
Yani hiç beklemediğim bir video ama çok da iyi tuttu.
Hı hı.
Bu benim için bir başarı.
Ama TikTok'ta çok saçma şeyler de var ha. Gerçekten.
Ya abi bir şey söyleyeyim mi? Zaten TikTok'ta ya saçmalayacaksın. Yani şimdi açık saçık giyinenler var. Yani ben tepki yağdırmam kimseye. Herkesin kendi sayfası, kendi profili, herkes istediğini yapabilir ama ne kadar saçmaysan o kadar çok tutuyorsun.
Hmm.
Buna emin oldum. Yani bundan sonra zaten çektiğim TikTok'larda da hepsinde genelde saçmalayacağım herhalde.
<laughs>
<laughs> Konuşma olsun. Bir de şeyler çok tutuyor. Konuşman, kendi konuşman, kendi videonla alakalı. Mesela benim şeyimde, sayfamda dövmelerim çok aşırı bir tepki alıyor.
Anlamı ne?
Bu lotos çiçeği kolumdaki. Bunun anlamı yağmurda açan, çok zor açan bir çiçek ve sadece yağmurda açıyor.
Anlamı o. Burada dolar var, maçası, maça papası var o şekilde. Burada Ezra Nur yazıyor. Benim ilk yeğenim ve gözümün bebeği. Şu an 5 yaşında. İnşallah bir gün olursa yayınımızı alabilirsek, Bursa'ya gidersek alabiliriz. Konuştururum onu da. Çok seviyorum. Burada güller var. Gülleri çok seviyorum. Yani bunlara daha renk katılacak, bitmedi.
Hı hı.
Burada bir kadın var. Eliyle sus işareti yapıyor. No fear, korku yok demek anlamında.
Hı hı.
Sırtımda falan birçok dövmem var yani. Say say bitmez canım. <laughs> Konuyu değiştirelim. Hadi geç başka yere.
Tamam. Kaç yaşındasın?
Kadınlara yaş soramaz <laughs> demedim mi ben sana? Ha?
Tamam. Tamam geçiyorum.
Bir kadına yaş.
Sus geç.
Neyse söyleyeyim.
<laughs>
22 yaşındayım. Yeni girdim 24 Mayıs'ta.
Hiç aldatıldın mı?
Hiç aldatıldın mı? Tam böyle konudan girdin gerçekten. Beni hiçbir erkek aldatamaz dermişim falan.
<laughs>
Yani dünyamızda, ülkemizde Rihanna gibi, Jennifer Lopez gibi kadınlar bile aldatılıyorsa biz kadınlar hayli hayli aldatırız bebeğim. Bir eski sevgilim vardı aslında.
Anlat anlat.
<laughs> Bir anım var.
<laughs> Tutma kendini.
İsim vermiyorum. Bir gün ben şehir dışındaydım. Erkek arkadaşım beni aldatmak istemiş. Bir kadın arkadaşa yazmış.
Hı hı.
Kadın arkadaş da benim arkadaş çevremden beni tanıyor. Benimle birlikte olduğunu biliyor. Ondan sonra benim numaramı istiyor arkadaşlar da. İşte Buğlem aç artık gözünü. Senin erkek arkadaşın seni aldatıyor. Bu da bana yazdıkları tık bana mesajlarını yollamış WhatsApp'tan ve beni her yerden engellemiş. İçime dert oldu. Tabii sence ben bunun altında kalır mıyım? Asla. Geldim hemen. Aradım. Neredesin? Gel dedim.
Hayırdır oğlum? <laughs> Hayırdır.
<laughs> Neredesin? Gel dedim. Gelmedi. Gel dedim.
Hı.
Gelmedi. Dedim 5 dakikam var, dükkanın önündeyim.
Hı.
Geldin geldin gelmedin dedim. Bütün dedim camların kapıların yıkılır dedim. İnanmadı. Beyzbol sopam vardı benim tabii bir tane <laughs> özel yaptırdım. Utanıyorum kendimden bir kadın olarak ama yani erkekler de hak ediyor bunları. Sen de bunu daha iyisin. Erkeklerin hepsi... Neyse konuşmayacağım bu konu hakkında.
Ben de.
<laughs> İnanmadı bana.
E
Yani dükkana öyle bir şey yapacağıma. Sen misin ben miyim dedim. Aldım beyzbol sopasını. Dükkana ne kadar camı varsa. Yemin ediyorum sana bak bu olay gerçek yaşanmış bir olay kesinlikle. Yani sonuna kadar. Ne kadar camı varsa kırdım. Tabii orada başka iş sahibi olan kişiler falan geliyor. Geldiler, tanıyorlar. Tanıdıkları için işte ne yapıyorsun sen falan gibisinden. Dedim ki arkadaşınıza söyleyin. Beni dedim aldatmak çok kolay değil.
Tamam.
Onun yaptığı da çok büyük bir yanlıştı. Ben ona gereken cevabı verdim. Söyleyin gelsin buraya, 5 dakikası var. Yoksa dedim burada ne kadar eşya varsa kırılacak. Geldi. Ondan sonra bir tane tokat attım. Sağlam bir tokattı. Yani ömründe hayatında herhalde kimseden yememiştir o tokatı. Buna da eminim. Şu an yani bu yayını izledikten sonra, bu konuşmayı izledikten sonra da görecek zaten.
Eğer izliyorsan ne demek istersin?
İzliyorsa da Allah belanı vermesin senin. Gerizekalı. O derece hala sinirliyim. Tabii yıllar geçti bunun üstünden.
Hı hı.
Öyle sonra bitirdim. Bir o aldatma oldu yani. Başka da hiç hayatımda aldatma falan yaşamadım. Yaşamak da istemem. Hiçbir kadın istemez.
Hı.
Çünkü gerçekten şimdi bir insanı sevmezsin, duygun biter, ne bileyim sevgin biter, saygın vardır. O saygıyı bozmamak için yani hani ayrılalım ya da yolları ayıralım ya da bunun için hani normal bir şeyle bir şekilde ayrılabilirsin. Ama bir kadına ihanet ederek, bir kadına hakaret ederek, bir kadına laf söyleyerek yani farklı bir şeyler yapıp bitirmek ilişki gerçekten çok.
Hı hı.
Sen aldatıldın mı?
Hı. Ben
Doğruyu söyle. Yalan yok.
ya ben hani çıktığım kıza böyle bağlanıyordum böyle.
Her kıza.
Yok her kıza değil. Hani böyle hani o dönem de zaten çok sevgilim böyle.
Kolay kolay hayatında birini almıyorsun ama aldığın kişiye gerçekten bağlanıyorsun, değer veriyorsun.
He. Aynen, aynen o.
Bunun sonunda aldatma var, izleyin. Hissediyorum. Hem de sağlam.
Ya, ya işte kızın başka biriyle konuştuğunu öğrendim. Elim ayağım titredi sinirden böyle.
Wow. Kaç aylık bir ilişkiydi?
Aa, tamam.
İsim vermek ister misin burada?
Yok. Yok.
Verme, tamam.
Şey işte oldu. Neyse başka biriyle konuştuğunu öğrendim. Hani kızla sevgili değiliz ha. Hani sevgili gibiyiz aslında.
Sevgili gibiyiz ama değiliz. O nasıl oluyor?
Hı. Adını koymamıştık hani böyle ama sevgili gibiydik yani. Ya sonradan ya hani ben böyle onu paylaşıyorum hani onu etiketliyorum.
Pes yani sana da.
O zaman Facebook vardı biliyorsun.
Hı hı, evet.
Facebook sürekli. Diyordu yok etiketleme ailem falan ekli diyordu. Ben de diyordum hani tamam ailesi ekliyse sıkıntı yok. Bir gün etiketledim. Baktım işte bir çocukla yazdı. Çocukla böyle bayağı bir küfürleşme oldu.
Oo.
Yani işte kıza da yol verdim. Ondan sonra bayağı bir biraz nasıl desem kızlara güvenimi kaybettim. Biraz piç oldum diyebilirim. Biraz uyandım diyebilirim hani o yandan piç yani.
Ha, iyi olmuş. İşte ders olsun hepimize.
Öyle işte. Yani,
Değil mi? Aldatılmayacak insan yokmuş.
yani.
Üniversite falan okudun mu?
Üniversite. Yok o aldattım da.
Aldattın mı? Rezil seni. Kaybol buradan. Bir de kalktın aldattın diyor bir de. İşte erkek millet arkadaşlar.
Hey, ya yok hani
Bakın kadınlar, hem cinslerim size sesleniyorum buradan. Erkeklerin hepsi böyle, kesinlikle güvenmeyin yani.
ya
Hayatınızı alın ama hayatınızı onlara bağlamayın.
ya yok öyle deme bak manipülasyon yapma.
Dünyamızın merkezini erkekler kesinlikle yapmayın. Yani erkekler böyle, alın size bak bir tane de yanımda.
Ya gençtik yani ya bilmiyorum bir kanımız bu kan.
Canım yaşlandın mı? <laughs> Şuna bak ya.
Bak şu an öyle değilim. Az zamanda aldattım mı? Evet aldattım.
He, şimdi aklın başına geldi, aldatmıyorsun işte.
Onun hikayesi
Sen yaptığın için başkaları da sana yapıyor. Bu dünya böyle, devir böyle dönüyor canım.
Sana bir şey diyeyim mi? O <laughs> aldatma hikayesi de nasıl bir şey biliyor musun?
Dinliyorum. Nasıl? Anlat hemen.
Ya iki tane kızla konuşuyorum sevgili değiliz ha flört.
He.
İkisi de.
Tamam.
Bunlar aynı okulda zaten. Bunlar Facebook'tan iletişime geçiyor işte.
Hı.
Diyor işte hoşlandım diyor var ya sen sevgilin var mı tarzı konuşuyor.
E. Hı hı.
Diyor evet Sezgin işte diğeri de diyor seninki diyor. Abi benimki de Sezgin.
Rezil. Bir de iki kısa yan yana birbirlerini tanıyanlarla yaptım.
Ya.
Al işte. Evet arkadaşlar, şu an kameramızın arkasında Ahmet Bey var.
<laughs> Yönetmenim, aynı zamanda ben ekstra olarak modellik yapıyorum arkadaşlar.
Kral. <laughs> Sen de niye bir yandan bunu söylüyorsun?
Ahmet Bey benim bütün çekimlerimi yapıyor. Neden? Sana çok sinirlendim artık. Biraz onunla konuşmak istiyorum. Ahmet Bey içeride yoktu. Şu an bizi kamerayla bizi baş başa bırakmıştı, gitmişti. Geri geldi. Onu çok seviyorum. Çok yakışıklı, çok karizmatik bir arkadaşımız, bir patronumuz ama kamera önüne geçmiyor.
Adam adam.
Yıllardır bu mesleği yapmasına rağmen kamera arkasına geç.
Abi durdurma, dursa konuşuruz.
Hep kamera arkasında. Sen orada kal. Durdurdun mu yoksa kamerayı?
<laughs>
He. Sen hep kameranın arkasında kal. Gerçekten Brad Pitt gibi bir adam ama yani bana milyarları da verseniz ben o kameranın önüne çıkmam diyoruz.
Harbiden ha.
Sizce arkadaşlar ben onu çıkartır mıyım? Benim adım Buğlem'se ben onu çıkartacağım kameraların karşısına. Baba kral konuştu bak. <laughs> Neyse. Öyle yani Ahmet Bey nasılsınız, iyi misiniz? Bir ses tonunuzu duysunlar var ya. Yok, tık yok, konuşmuyor şu an, buna bakıyor.
<laughs> Şey soracağım ben sana.
Yani şu surat ifadesini görmeniz lazım, tabii göremiyorsunuz.
Hadi konuyu değiştirelim.
Konuyu değiştirelim hadi.
Şey, hiç unutamadığın bir anın var mı?
Sen orada kal. Unutamadığım bir anım. İyi olarak mı kötü olarak mı?
İyi.
İyi olarak. Şimdi pat diye sordun adı bilmiyorum.
Ciddi?
Yalan mı söyleyeyim yani? <laughs> Yok yok al yok. Pat diye. Yok ben sana sorayım, var mı senin? Unutamadığım bir anın?
Bu ben programımda sorularım ben sana. <laughs> Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum.
Oo tamam.
İkincisinde bizim o.
Ben bunu sana ağır ödetirim.
<laughs>
Bunu unutma. Siz de şahitsiniz arkadaşlar.
Ya ikinci programda sen sorabilir.
Tamam.
<laughs> Şaka yapıyorum lan.
Tamam. Unutamadığım bir anım yok.
Burada.
Başka soru sor.
Var var şaka.
Var da yani şu an hatırlamıyorum. Unutamadığım bir anım ne olabilir? Yok.
Benim var mı ya?
Darara dara, nın nın nın. <laughs> Hadi.
Ahmet abi ilk gördüm. <laughs>
Evet. Gerçekten ben Ahmet gördüğüm anı asla unutmam.
O derece aslanımdır.
Benim bir arkadaşım vesile oldu Ahmet Bey'le tanışmamıza. Bir geldim ofiste beyefendi oturuyor. Tabii havada çok sıcak biliyorsunuz Diyarbakır'ın sıcaklarını. Bir geldim içerisi buz gibi, ay aman Allah'ım dedim, bu ne güzellik. Sonra Ahmet Bey'le tanıştık. Ertesi gün zaten kanka olduk. Canım kankam. Çekimlerimin en iyi sahibi Ahmet Denizhan. Klip yönetmeni, belgesel çekimleri, yani birçok çekimler falan yapıyor. Yani arkadaşlar size de duyuruyorum. Benim zaten Instagram hesabımda falan, TikTok hesabımda da var bizim linklerimiz. Ortak çalıştığımız sayfada da var. Oradan da bakabilirsiniz zaten. <laughs> Canım patronum, seni çok seviyorum. Love baby. Çok da sinirleniyorum kamera önüne çıkmadığı için. Şu an arkadan bana bir hareket yapıyor arkadaşlar.
<laughs> Ne yapıyor abi?
<laughs> Elini ağzına koymuş. Yani bunun çıkışında seninle görüşeceğiz. Evet, kafa sallıyor şu an. Ben bitti. Yani maaşa son, işe son. Olsun. Sen de konuş biraz ya. Senin şeyin programın, ben konuşuyorum. Hadi. Şş, yüzünü çizelim bak.
<laughs> Şey diyeceğim.
<laughs> Hadi konuş. Ne?
Diyarbakır'daki TikToker'lar hakkında ne düşünüyorsun? Sallama zamanı falan.
Vallahi şimdi birçok TikToker var Diyarbakır'da. Bu aralar çok önde olan Furkan İnci miydi? O tutuyor. Seviyorum, sempatik bir çocuk, eğlenceli, yani güzel çekimler yapıyor.
Sana bir şey diyeyim mi? Furkan İnci benim hep ya tokat videom var ya. Ona yorum yapmıştı.
Hı hı.
Hadi.
Kötü yorum yapmıştı. Böyle şey, biz de niye düzeltemiyoruz bazı şeyleri diyorum diye bir şey yazmış. Bir abonem de ben hiçbir cevap yazmadım ama bir abonem altına şey yazmış.
Hı hı. Hı hı.
Bari sen kıskanma AQ yazmıştı.
Oo. Yani ben seviyorum ama tabii yani sana kötü bir eleştiri veya yorum yapması benim onu hemen gözümde kötü yapması anlamına gelmez.
Yo.
Ben şeyim biraz daha hani eleştiriye de açık bir insanım. İnsanlara karşı da hani ön yargıyla gitmiyorum. Gitmeyi de sevmiyorum. Seviyorum Furkan'ı. Yani onu izliyorum. Ondan sonra Ece Ronay.
Semih abi ben çok.
Semih hangi Semih?
Semih Taşçı.
Bu şey YouTuber mı yoksa TikToker mı? Her ikisini de yapıyor.
İkisini de yapıyor. Asıl Instagram'da yapıyor da YouTube'da da.
Bilmiyorum yani onu tam net bilmiyorum. O yüzden onun için yorum yapamıyorum.
Hı.
Ama iyiyse de tebrik edilecektir. Edilir yani. İyi olan her şeyi tebrik ederim. Asla kıskanmam. Yani ay bu böyle böyle falan demem. Ya da hani kıskandığım için ona kötü yorum katmam.
Hı hı.
Güzelse güzeldir, kötüyse kötüdür. Bir çocuk var TikToker'da, onun adını unuttum. Diyarbakır'da bu aralar çok meşhur oldu sözleriyle, diğer bizim memleketimizin sözleriyle işte ağır çekimler falan yapıyor. Yüzü falan çok sempatik çocuğun.
Ciddi.
Küçük mü büyük mü bilmiyorum ama yani yüzü falan bayağı sempatik, yani hoş şeyler yapıyor ve tutuluyor. Gerçekten tutuldu. Yani çocuk hemen hemen şu bir ay içinde patladı gitti diyebilirim sana. Onu sana göstereceğim telefondan sonra.
Hı hı.
Öyle Ece Ronay var. Ece de biliyorsun burada değil zaten yani bildiğim kadarıyla aynen karpuz koydum koynuma, engel çıktı yoluma.
Karpuzu koydum koydum.
Yani Ece herkes atıp tutuyor. Herkes de onu atıp tutuyor. Zaten insanlar birbirlerine atıp tutarak <laughs> yürüyor gidiyor.
Evet.
Yani konuşmak istemiyorum çok onun hakkında da. Yani tanımıyorum. Yaptığı çekimlere, her şeye, TikTok'una falan her şeyde saygı duyuyorum. Herkes kendi halinde doğal. İstediğini yapabilir.
Aynen.
Beni ilgilendirmiyor. Kimsenin hayatı, özel hayatı, TikTok sayfası. İyi yapmışsa helal olsun, iyi yapmış derim. Kötü yapmışsa da bu ne be böyle derim. Ne bu yani? <laughs> Çok çirkin yapmışsın, git bunu baştan yap derim. Lafımı sokarım yani, asla geride kalmam. Başka? Sen yorumların ne? Tanıdıkların hakkında bildiklerin.
Ya ben Semih abiyi takip ediyorum. O da zaten hani iyidir zaten.
Hı hı.
Hani güzel yapıyor adam. İyi mizah yapıyor.
Senin için Semih'i takip alacağım. Merak ettim Semih seni. Buradan da sana selam.
Belki konuk alırız bir sonraki programda.
Aa, olabilir. Ben tanımıyorum ama yani programda tanışabiliriz.
Semih abi çok seviyorum.
Olabilir.
Valla belki şeyi de alabiliriz ya. Şu görüntü yönetmeni var ya bir tane şey.
Kim?
Tolga abi. Bizim o Semih abiyle tanışmamız lazım. O da Bul Beni diye bir dizi oldu abi. Biliyorsun Bul Beni mi? Beni Bul diye bir tane dizi çekildi.
Hı hı.
Onun orada oynadı hatta. Savcıyı mı oynadı?
Galiba.
Arkadaşlar az önce ne oldu gördünüz mü?
Ne oldu?
<laughs> Patronum konuştu. Kamera arkasında konuşmam demişti ama biz böyle konuştururuz. Gördünüz yani Ahmet Bey. Seviyoruz sizi. Bak.
<laughs> Şaka.
Çizdin mi?
Ne?
Diyarbakır hakkında ne düşünüyorsun? Çok güzel bir memleket değil mi ya? Ben aşığım Diyarbakır'a.
Diyarbakır güzel. Gerçekten çok güzel.
Güzel midir?
<laughs> Güzel.
<laughs> Çok güzel de.
<laughs> Çok seviyorum.
Buralısın, memleketini savun hemen çabuk.
Diyarbakır insanlarına ben tabuttum.
Ben Diyarbakır'a aşığım.
Anlıyorum.
Yani bence mükemmel bir memleket.
Ya ben video çektim.
Doğu'nun Paris'iyiz arkadaşım biz, tamam mı?
Sakin ol.
Hı.
Tamam.
Ben hani video sosyal deneyleri çekmeye başladım. İnsanların biraz ön yargısı kırıldı aslında. Çünkü bakıyorlar hani düzgün bir Türkçe de konuşuyor insanlar.
Hı hı.
Dizi ve medya biraz şey, özellikle diziler böyle doğuyla alakalı dizi çekilince böyle konakta falan geçiyor ya belki Mardin'de çekiliyor şey.
Evet. Evet, aynen. Aynen. Bu Hercai dizisi falan mesela onlar da ilk zamanlar çok aşırı tepki aldılar.
Ne işte.
Doğu, yani aslında onlar değil de Doğu çok tepki aldı. Çünkü neden? Bizim Doğu'nun insanlarını hep şöyle gösteriyorlar. İşte sert, aşiret, sürekli böyle bir kan davası, hani töre bu şekilde.
Hı hı. Evet.
Aslında biz böyle değiliz arkadaşlar. Yani Diyarbakır'ı gelip görmeniz lazım. Gezilecek yerleri, yemekleri, insanları ve hepiniz de çok iyi biliyorsunuz ki sosyal deneylerin %90'ında en çok ön plana çıkan Diyarbakır'dır. Bugün bizim insanlarımız hiç tanımadığı insanları evlerine alabiliyorlar, konuk edebilirler. Ben de birçok sosyal deney izledim. Mesela çocuğun biri markette üniversite okuyan genç bir çocuk. İstanbul alanı tarafında yapıyor. Ya bu aslında memlekete de çok önemli değil. Memleketle alakalı bir şey değil. İnsanın vicdanıyla alakalı bir şey. İşte hani çok açım bana bir makarna alır mısınız gibisinden bir sosyal deney yapmışlar.
Aslında bizim insanımız bir nevi öyle.
Ha, sürekli şey yapmışlar İstanbul'daki sosyal deneyde.
Türkiye geneli de olabilir aslında. Hı hı.
Hayır alamam, işte gider misin buradan, tanımıyorum, sen kimsin gibisinden yorumlar bu şekilde.
Yok ya hepsi öyle değildir herhalde.
Tabii değil yani iyilik yapanı da var ama birçoğu hani %60'ı o şekilde. 60'ını aynen 60'ı öyle diyelim o şekilde. Ama Diyarbakır'da yaptığın zaman sadece makarna mı? Hani gel sana bir şeyler daha alayım diyen var ya da fazla yüksek hani miktar para veren var ya da ne bileyim işte hani sen neredesin, nerelisin, işte nerede yaşıyorsun ya da numaranı ver hani yardım edelim sana.
Hı hı. Hı hı.
Bir şekilde bir yerlerden yardım bağlanıyor. Yani dediğim gibi insanların aslında çok da merhametine bağlı. Şehir, memleket çok da önemli değil. Benim Laz, Çerkez, Alevi birçok arkadaşım var.
Hı hı.
Birçok yani yüreğe sahip olan arkadaşlarım var ve birçoğunu da çok seviyorum.
Önemli olan insanlık ya.
İnsanlık gerçekten çok önemli. Benim yani Ordulu, Trabzonlu, Samsunlu da çok arkadaşım var. Ben Kürt'üm, o Türk diye bir ayrımcılık yok bizde ya da o.
Sana bir şey diyeyim mi? Ben Öp ya da Tokat 2'yi çekiyordum.
Hı hı.
Böyle Burdur'dan gelen, Burdur'un üniversitesinden gelenler miydi işte? Halk oyunları yarışması için gelen bir grup vardı.
Hı hı.
Onlarla yaptık. Bir tanesi dedi ben bugün yol kayboldum işte birine yol sordum. Diyor adam beni evine çıkarttı işte bir şeyler yemek mi yedirtti, kahve mi içirtti işte bir yardımcı oldu falan diyor.
Hı hı.
Sonra dedi, yolu da tarif etti öyle şey yaptı. Böyle şaşırdım.
İşte bak. Yani her yerde insanlar var. Evet yani iyi insanlar umarım herkesin karşısına çıkar. Yani bugün bana biri yolda yürürken bir şey sorsa cevap veririm. Ama şimdi bizim bir grup erkek arkadaşlarımız var. Yani erkeklerimiz var. Türkiye genelinde bu böyle. Sen de buna dahilsin. Güzel bir kız gördüğü ya da çekici bir kız gördüğü zaman uf kıza bak be. Abi bu ne ya?
Öyle demem.
Ne? Ya sen demiyorsun ama diyen gerçekten çok var.
Yok ya.
Yani hani niye? Yapmayın arkadaşım yani biz kadınları rahatsız etmeyin.
Bende şey oluyor mesela bak. Sana diyeyim bende ne oluyor? Ben mesela akşam yürüyorum. Önümde bir kadın gidiyor böyle.
Hı.
Hızlı hızlı yürüyorum, <laughs> önüne geçiyorum diyorum hani arkamdan arkasından rahatsız olmasın.
Yanlış anlamasın, rahatsız olma. İşte bak çok güzel bir şey aslında yani senin yaptığın hoş bir şey.
Aynen. Bak şu şekilde de bakarsak mesela bir güzel bir kız gördüm.
Hı hı.
Şey oluyor hani 2 saat böyle bakıp ne bileyim takip etme falan olur ya.
Hı hı.
Şey yaparlar. Öyle yapmıyorum genelde. Hani baksam güzeldir. Hani sürekli bakıp rahatsız etmem.
Yani
Giderim yanına işte konuşurum direkt. Merhaba derim. Seni gördüm falan filan.
bak.
Öyle ben merhaba deyince gerisi geliyor zaten. Tak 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 konuş. Hani
Tanımadığın bir insana niye öyle şeyler yapıyorsun? Ayıp değil mi?
yo sadece diyorum işte seninle tanışmak istiyorum. Ha hayır mı? Tamam kendine iyi bak.
Sana bir gün ne yapmak istiyorum biliyor musun?
Ne?
Şu an aklımdan geçeni söylemek istiyorum sana. Şu saçlarına şöyle tokalar vuralım. <laughs> Tamam mı? Buralardan böyle.
Evet Diyarbakırlı erkek makyajı böyle tokalı falan.
Çok minnoş, evet, Diyarbakır erkeği.
<laughs>
Sizce ben makyaj yapabilir miyim arkadaşlar? Bu konu hakkında yorumlarınızı istiyorum. Eğer yaparsın. Yaparsın çok gelirse yapacağım, tamam mı? Kabul mü?
Ne? Saçma böyle toka.
Evet.
Babam eve alma. <laughs>
<laughs> Buradan babana da selamlar söylüyoruz. Elinden öpüyoruz.
Sana bir şey diyeyim mi? Küpe tak. Ya bir gün saçımı hani şey kesin diye kenar normal böyle kenarları alırız üstü bırak.
Ama yani şimdi bu bizim işimiz.
Dur dur.
Yani babanla ben de bir konuşsam.
Dur dur. Dur. Kenarları kesiyoruz üstü bırakıyoruz ya böyle.
Hı hı, evet.
Bir gün öyle yaptım diye dedi çık evlatlıktan reddedelim seni. Çık.
Ama işte Diyarbakır erkeği dedim mi böyle elini koyar masaya, her şeyi de yaptırır ama yani ben babandan izin alırsam sana toka takmayı düşünüyorum.
Ya. Geldi. Geldi.
Yorum çok gelirse de o tokayı sana takarım. Bir tane pembe, bir tane mavi, bir tane kırmızı, böyle küçük küçük.
100 like gelsin yapacağım.
Söz mü?
Instagram hesabından yapacağım hem de.
Söz mü?
Söz.
Tamam, 100 like gelirse bakın arkadaşlar ben ona toka takacağım.
Hadi.
Siz de bunu göreceksiniz ki o tokayı ben sana taktırırım. <laughs>
Lisede kızlar şey yapıyordu bana, saçımı önden uzun böyle şey yapıyordu, örüp falan.
Evet ben de yaparım. Örebilirim saçlarını. Yani örülür de şöyle balık sırt küçük küçük, yani ben örmeyi bildiğim için buradan geliriz, buradan gelir 3-4 tane yaparız böyle falan.
Playlist falan.
Bunlara toka takarız.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Artık her güne video atıyoruz. Durmak yok.
Yola devam. Bizi takipte kalın arkadaşlar.
Doğru.
Bol bol eğlenceli, komik, bol dedikodulu videolarımız gelecek.
<laughs>
Yani TikToker'lar hakkında, Diyarbakır'ın meşhur yemekleri hakkında, meşhur yerleri hakkında, insanlar hakkında.
Onları şey yapmayalım. Sürpriz olsun ya.
Aynen, çok sürprizlerimiz varsa bizi takipte kalın. Toka takmayı da unutturmayın bana, o tokayı takacağım.
<laughs> 100 like.
100 like.
Arkadaşlar dur abi şey yapayım. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Videoya da like atarsanız çok seviniriz. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yoksa keserim sizi. <laughs>
<laughs>